Aydın böyle beklettirmesene ayakta.
Ne vereyim?
Orada pembe diyorum bir elbise var.
Tamam ner? Pembe. Yok.
İkinci rafta.
Ha tamam.
Aslı.
Bu buldum. Bu değil mi?
He.
Al. Aa, sen.
Ayakta bekletir.
Ne yapayım ben senin pembe şeylerini biliyor muyum anne? Bakıyorum. Orada diyor. Orada dediğinde bu var. Burayı.
Çamaşırımı bile yıkadım kurudu.
Kızım. Oh.
Balkonda.
Maşallah, Allah razı olsun. Bak ne güzel oldu.
Ya ananın aklını bir de beğenmezsin.
Estağfurullah. Ah. Düzelt, düzelt.
Açtın mı? Neyi?
Elbiseyi.
Ha? Kurban olurum.
Çok kibarsın kızım. Ben seni gezmeye mi götüreyim? Ben bu gece seni Akyarlara götüreceğim.
Getir kız bu garip.
Kız kardeşleriyle birlikte. Değil mi kızım?
Hiçbiri.
Bak gülüşe bak. Bak gülüşe bak. Ay o dişler çok güzel oluyor. Kuzum benim. Ay benim canım benim. O benim canım.
Bugün yemek al Aydın, o dolmalar çok, ben bitiremem.
Tamam. Alırım.
Al.
Yemek yapmam bugün.
Ay yapma. Dolma çok güzel oldu.
Şapkamı mı diyorsun?
Çok güzel.
Mayon? <laughs> Surat hemen şey oluyor.
Ha kilodumu giyeyim ben.
Ay ne dedi yine? Diyecek artık o kadar. Anne sizin ev tabii tam güneşin alnında.
Sabah 5'te o iki dağın altından doğru benim buraya.
Bizi